Okuldan sonra bir günümü anlatıyorum. Önce geldim, hemen üstümü değiştirdim. Annemler evde yoktu ve yemek yedim. Sonra saçımı falan toplayıp hemen ödeve giriştim. Ödev yaptıktan sonra bir baktım ki akşam olmuş. Ben de hemen uyuverdim. Çok hastaydım zaten. Bir kalktım, lambam açık. Annemler gelmiş teyzemlerle birlikte. Yerler oyuncaklarla dolu. Sonra gittim, gördüm bunları. Bunlar tam bir baş belası. Burada oynuyorlar telefonla. Sonra baktım annemler çay içiyor, dedikodu yapıyor. Ben de eksik kalmayayım dedim. Sonra onların yanına gittim. Sonra bir şeyler yedim kaçamak bir şekilde. Ondan sonra baktım bunlar Minecraft oynuyor. Biraz normal oyun oynayalım istedim ama benimle oynamadılar tabii gıcıklar. Ben de odamda köşeme çekildim. Çok yorgundum gerçekten. Ve birazcık bir şey izledim telefonda. Sonra zaten babam geldi. Günümüzde böyle kapatmış olduk.